Sevgili YouTube takipçileri ve değerli izleyenler, bir kez daha merhabalar. Bugün de sizlerle birlikte çok önemli bir konuyu ele almak üzere birlikteyiz. Hatırlayacağınız gibi geçtiğimiz günlerde en sonki programlarda Rusya Federasyonu'nda geçtiğimiz hafta meydana gelen olaylara mercek tutmaya çalışmıştık. Ve tabii ki bu hadiselerin merkezinde de tartışmasız Wagner adlı özel savaş şirketinin karıştığı olaylar gelmişti. Nitekim bu olay içerisinde ön plana çıkan belki de en önemli gelişme sonuç namına Wagner'in başkanı olan Yevgeni Prigojin'in Belarus'a gitmesi veyahut daha doğrusu gönderilmesiydi Beyaz Rusya Cumhuriyeti'ne. Bu hafta başı Rusya Federasyonu'ndan oraya geçen Prigojin tabii ki bu geçişini yalnız münferit yapmadı. Nitekim dün bazı bir takım haber ajanslarına, haber portallarına çok önemli bir haber düştü. Buna göre Wagner şimdiden birkaç gün içerisinde ilgili cumhuriyetin topraklarının en az iki eyaletinde askeri eğitim tesisleri, hazırlık kampları kurmaya başlamış. Bunların başında da Belarus'un Rusya ile olan doğu sınırındaki temel eyaleti niteliğinde olan Magilov ve gene Beyaz Rusya Cumhuriyeti'nin Polonya ile sınırdaş eyaleti niteliğindeki Grodno yer alıyor. Eğer iddialara bakılırsa bu iddialar doğru olduğu oranda Belarus'un topu topu 6 eyaletten teşekkül olduğu dikkate alınırsa en az 2 eyaletinde bu hazırlıklara çok hızlı girişilmiş bulunuyor. Bunun da başlangıcı Rusya tarafında, yani ülkenin en doğusunda yer alan Magilov eyaleti. İşte burada en az 8.000 kişinin yer aldığı bir askeri üst tesis kurulmuş. Bu ilgili 8.000 kişi zaten hali hazırda şu anda Belarus topraklarında olduğu kuvvetli iddia ediliyor. Yalnız ikinci olarak ise bunun hemen üzerine bu kez de Polonya sınırındaki Grodno adlı eyalette benzeri büyükçe bir askeri eğitim ve hazırlık üssü kurulmaya başlanmış. Bu şu ana kadar belirli kaynaklarca teyit edilen bilgiler ışığında sizlerle paylaştığım, aktardığım bilgiler sizlere. Tabii ki Belarus'un geri kalan bölgeleri, şehir ve eyaletleri de var. Önümüzdeki günler ve haftalarda oradaki gelişmelere dair de pekala bir takım kaynaklara haberlerin yansıyacağını tahmin edebiliriz. Gördüğünüz gibi en başta da söylediğimiz üzere Yevgeni Prigojin ve beraberindeki belirli kurmay heyeti, üst düzey komutanları, genel olarak Wagner yönetimi tırnak içinde sürgün görünümü, görüntüsü altında Belarus'a hiç de tesadüf olmayacak bir şekilde geçti veya geçirildi. Evet, Wagner'in Belarus'ta ne kadar kuvvet toplayacağını zaman gösterecek. Önümüzdeki kritik hafta ve birkaç ay içerisinde bu gelişmeler nihai olarak tayin olacak. Tabii ki amaç, nihai hedef değişmiyor. O da kuzeyden güneye, yani Belarus'tan Ukrayna'ya, tam olarak da başkent Kiev'e dönük bir operasyonun hazırlıkları.
Bir yıldan fazla bir süre aradan sonra girişilecek, belki de son kez bir kez daha denenecek bu büyük operasyon çerçevesinde bu hazırlıklar şimdiden başlamış durumda. Yani bir yandan Rusya'da Wagner tırnak içinde sözüm ona güya yasaklanırken ilgili kurumları, medya aygıtları, halkla ilişkiler ağı vesaire dağıtılırken ve benzeri, bir yandan da tam da Wagner adı altında adına sanına dahi hiç dokunulmadan değiştirilmeksizin Belarus Cumhuriyeti'nde, hatta ortak devlet çatısı altında yer alan Rusya dışındaki iki devletten birisi olan bu ülkede Wagner şu anda elini kolunu sallaya sallaya faaliyet yürütüyor ve tam da askeri anlamda. Bunu hemen önceki programda da dile getirdiğimiz gibi Cumhurbaşkanı yani Belarus Devlet Başkanı Lukashenko da açıktan ifade etmişti. Hiç çekinmeksizin önceki günlerde. Wagner'in tabii ki en az birkaç on binlik bir kuvvete ulaşması gerekiyor. Askeri rezerv noktasında elindeki mevcut ağır silah stoğu ve tabii ki ve tartışması Rusya'nın alacağı bir o kadar daha kritik ve stratejik nitelikteki ağır silahın yanı sıra. Hatta olası bir Kiev operasyonu için belki de ortalama artı eksi 100 bin rakamlara ulaşması bekleniyor, tahmin ediliyor Wagner'in. Bunu dediğim gibi önümüzdeki birkaç kritik ay içerisinde, yani yaz aylarında büyük ihtimalle göreceğiz hep birlikte. Nitekim Prigojin'in büyük Ukrayna-Rusya Savaşı'nın temel kritik cephelerine dair rakam da vermişliği var. Mesela Dnieper'i geçmek için 100 küsür binlik kuvvete ihtiyaç olduğu, hatta tüm Ukrayna Savaşı için ek 500 bin kadar askeri ihtiyaç olduğuna dair pekala çarpıcı açıklamalar olmuştu. Evet, bugünlük bu kadar. Lütfen YouTube kanalını çevrenizle, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ve Telegram kanalıma da yazalınız Okay Deprem şeklinde aratmak suretiyle bulabilirsiniz Telegram'da. Tam adı itibariyle ise News Portal of Okay Deprem. Şimdi hoşça kalın. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.